Herkese selamun aleyküm aşkolar. Aşkolar şimdi ben ilk defa, zaten 7 takipçim var, ne bekliyorsunuz yani. İlk defa bir takipçimi gördüm ve video çekmiştik beraber ve video silinmiş. Kız da çok mutlu olmuştuk. Hatta kızın ismini size göstereyim, zaten ekrana koyarım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şuradan hatta göstereyim.
Burcu.
Burcu 6909 görüyorsunuz. Az önce hatta kızla vedalaştım gideceğim diye. Ya saat 51 geçiyor. 12'yi biliyorsunuz, görüyorsunuz yani. Burcu, çok özür diliyorum yani video silinmiş. Gittim galeriye baktım, video silinmişti. Çok çok özür diliyorum Burcu. Hatta verdiği hediyeyi de göstereyim. Ben ona ne verdiğimi şu an hatırlamıyorum ama.
Çok kötü bir tane kuş vermişti. Ama bu daha güzel.
Ben ona hediye vermiştim. O da bana mavi kirpi verdi. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hediyeni ismini hatta Burcu koyacağım. Bu da senin için. Gerçekten çok üzgünüm. Yani bilmiyordum. Yani videonun silindiğini görmedim. Kendi kendine silmiş. Dediğim gibi bu Burcu, tekrardan özür diliyorum. Seni çok çok öpüyorum. Hoşça kal diyorum. Bay bay.